Afet bilincinin toplumda yaygınlaşması aşağıdaki faydalardan hangisini sağlamaz? Özellikle toplumsal dayanışmayı arttırır afet bilincinin toplumda yaygınlaşması. Ekonomik kayıpları, can ve mal kayıplarını azaltıyor. De, e, hızlı iletişim ve koordinasyon sağlıyor. Hayat kurtarmaya katkıda bulunuyor. Ama deprem gibi afetlerin oluşumunu engellemez. Yani deprem jeolojik kökenli bir e, afettir. E, biz ne kadar bilinçli olsak da deprem gerçekleşecektir. Bunu önlemek kısmında bir durum söz konusu olamaz. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıda afetlerle ilgili alınması gereken bazı önlemler verilmiştir. Bu önlemlerden hangileri afet öncesi yapılması gereken hazırlıklardır? bir. Acil durum çantası hazırlamak afet öncesi yapılacak bir uygulamadır. iki. Yaralılara ilk yardım sağlamak bu afet sonrasında. üç. Gaz ve elektrik tesisatını kontrol etmek ki bu e, özellik olarak baktığımızda yine deprem sonrası dikkate alınabilir. dört. Aile bireylerinin toplanma alanını belirlemek deprem öncesi. Yani bir ve dört deprem öncesi olduğu için doğru cevabımız B şıkkı oldu. Afet bilincine sahip bir birey deprem sırasında aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmaz? A. Çök kapan tutun pozisyonunu alarak hedef küçültür ve o kısımda önlemlerden birisi, yapılması gereken şeylerden birisi. B. Pencere ve ağır eşyalardan uzak durarak yine kendini korumaya alır. C. Telefon hatlarını gereksiz yere kullanmaktan kaçınır. D. Sağlam bir masanın altına ya da bir cismin altına saklanabilir. E. Asansörlere yönelmek ve hızla binadan çıkmaya çalışmak demiş, yanlış bir uygulama. Çünkü binada en zayıf noktalar arasında asansör boşlukları, merdivenler dikkate alındığı için bu yanlış bir uygulama oldu. E şıkkı doğru cevap olarak dikkate alındı. Aşağıdaki haritada bir köyün sel tehlikesine açık alanları gösterilmiştir. Bu köyde sel riskine karşı alınacak en etkili önlem nedir? Ki burada baktığımızda e, oradaki köyü e, dere yatağından uzak bir yere taşımak buradaki sel tehlikesini azaltacaktır köy adına. Bunun yanında baktığımızda diğer şıkları değerlendirirsek sel sırasında araçlarla hızlı tahliye sağlamak diyor ki e, bu kısımda onu yapmak çok mümkün değil ama yapıldığında da yüzde yüz başarı sağlanmayabilir, en etkili önlem olmayabilir. Akarsu yatağını harfiyat atıklarıyla doldurmak oradaki sel riskini arttıracaktır. Çünkü suyun akacağı yer olmazsa sağa sola doğru hareket edip taşacaktır. Köy çevresini ağaçtan, ağaçlardan arındırmak diyor, yanlış bir uygulama. Çünkü daha çok ağaçlandırmak gerekiyor. Ağaç kökleri suyun yer altına sızmasını sağlıyor ve orada sel riskini azaltıyor. Dere yataklarını değiştirmek yine e, olumsuz bir durum. Çünkü dere yatağını değiştirdiğimizde su akar yolunu bulur diye bir şey var. Eski yatağa geri dönerek yine sele sebep olabilir. O yüzden en etkili yöntem A şıkkı olarak dikkate aldık.
Afet ve acil durum çantasında aşağıdaki malzemelerden hangisinin bulunması zorunlu değildir? A şıkkında verilen el feneri ve yedek pil kesinlikle bulundurulması gerekiyor ki gece özellikle kullanacağımız araçlardan birisi. B. Su ve dayanıklı yiyecekler ki beslenme için gerekli. C. Yedek giysi ve battaniye yine barınma kısmında özellikle e, önemli. D. Akıllı telefon ve şarj cihazı, yani yüzde yüz bulunması gereken zorunlu malzemelerden birisi değil. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Tabii ki ilk yardım malzemeleri olmazsa olmazlarımız arasında sayılabilir. Aşağıdakilerden hangisi afet bilinci oluşturma adımlarından biri değildir? Eğitim ve farkındalık, acil durum planları, bunun dışında iletişim stratejileri, afet çantası hazırlamak. Bunlar kesinlikle geliyor. Ama C şıkkında verilen e, afet sigorta poliçesi düzenlemek diyor ki bunu düzenleyen biz değiliz. Özellikle bazı kurum ve kuruluşlar. E, o yüzden e, bu kısımda baktığımızda C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdaki görselde heyelan riski olan bir bölge gösterilmiştir. Bu bölgede heyelan riskini azaltmak için hangi önlem alınmalıdır? Eğimli alanlarda teraslama yaparsak, yani buradaki eğimi azaltmak için basamaklandırma şeklinde yamacı düzenlersek buradaki heyelan riskini azaltmış oluruz. O yüzden A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bölgedeki ağaçların kesilmesi diyor. Yerleşim alanlarının yamaçlara doğru taşınması, bölgede yolların genişletilmesi, yeraltı sularının yüzeye çıkarılması diyor. Bu oradaki heyelan riskini azaltacak uygulamalar değil, hatta bazıları daha da arttıracak uygulamalardır. O yüzden A şıkkı olarak değerlendirmiş olduk. Afet bilincinin toplumlarda yaygınlaşmasının en büyük faydalarından biri aşağıdakilerden hangisidir? Afet bilincinin toplumlarda yaygınlaşması, afet anında etkili ve doğru müdahalenin yapılması ve can ve mal kayıplarının en aza indirilmesi için en önemli ve en büyük faydalardan birisidir. Bunun yanında diğer şıklara baktığımızda afetleri tamamen kontrol altına alamıyoruz. Yani deprem ne yaparsak yapalım olan bir şeydir. Afetlerin neden olduğu zararların tamamen, ki tamamen kelimesiyle, yani birçoğunda zaten tamamen e, kelimeleri söz konusu. O yüzden onları değerlendiremedik. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi afet bilincine sahip bireylerin yapması gereken temel bir davranıştır? A şıkkında afet anında panik yaparak çevreyi uyarmak diyor ki panik yapmamak gerekiyor. Yanlış bir uygulama, yanlış bir davranış. B. Afet çantasının yalnızca ihtiyaç olduğunda hazırlanmaz ki ihtiyaç varmış gibi hazırlamak gerekiyor. C. Afet anında asansörlerle değil, özellikle o alanlar e, en zayıf noktalar olduğu için bu alanlara yönelmemek gerekiyor. D. Acil durum planlarını önceden oluşturmak afet bilincine sahip bireylerin yapması gereken temel bir davranış. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Afet bilgilerini sadece kendi güvenliği için değil toplum için kullanmak gerekiyor. Bunu da dikkate alamadık.
Afet bilinci toplumların afetlere karşı daha dirençli hale gelmesinde önemli bir rol oynar. Eğitim ve farkındalık çalışmaları bireylerin afet öncesi, sırası ve sonrasında ne yapmaları gerektiğini öğrenmelerine yardımcı olur. Bunun yanı sıra afet bilinci güçlü olan toplumlar dayanışma ve işbirliği ile afetin etkilerini daha hızlı bir şekilde aşabilirler. Bu da hem ekonomik hem de sosyal toparlanmayı kolaylaştırır. Yukarıdaki paragraftan çıkarılabilecek en doğru sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Burada afet bilincinin oluşması, toplumların afetlere karşı daha dayanıklı olması ve özellikle toparlanmanın da daha hızlı olmasını sağlamaktadır. Yani afet bilinci toplumların afetlere daha dayanıklı olmasını, daha kısa sürede tepki vermesini sağlayan bir özelliktir. O yüzden C şıkkı buradaki en doğru sonuç olarak dikkate alınmış oldu. Afet bilinci gelişmiş ülkelerde genellikle daha yüksektir. Bu ülkeler teknolojik olarak baktığımızda önemli altyapıya sahip, erken uyarı sistemleri, afet eğitimi ve planlama gibi önlemler yaygın olarak bu ülkelerde uygulanır. Halkın afet farkındalığı artırılarak risk azaltma çalışmalarına öncelik verilir. Haritada numaralandırılarak gösterilen ülkelerden hangisinde bu durum daha belirgindir? Özellikle birde verilen Meksika, ikide verilen Bolivya, üçte verilen e, Angola gibi, yani Afrika ülkelerinin zaten genelinde gelişmemişlik söz konusu. dörtte verilen Moğolistan e, tabii ki Avustralya'ya göre e, gelişmemiş olan ülkeler. O yüzden burada en gelişmiş olan beş numaradaki Avustralya'yı aldık. Doğru cevabımız E şıkkı oldu. Fay hatlarının bulunduğu bir bölgede depreme dayanıklı olmayan binaların inşa edilmesi durumunu aşağıdakilerden hangisi en iyi ifade eder? Ki özellikle baktığımızda buradaki e, riskin oldukça yüksek olduğunu, çünkü depreme dayanıklı olmayan binaların inşa edilmesi oradaki e, riski, can ve mal kaybı riskini arttıracaktır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.